10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Ay ne güzel bir sabah. Kız da okula gitti. Ah, ay bir dakika. Bunlar da kim öyle kapının önünde davul zurna çalarmış gibi oynuyorlar. Merhaba.
Ah merhaba merhaba efendim merhaba. Ay merhaba teyzeciğim, elinizi öpmek isterim.
Merhaba. Ay ne teyzesi be? Sen git Nesrin'in elini öp.
Teyze. Teyze. Biz niye geldik biliyor musunuz?
Anne teyzesi, ben daha gencim.
Teyze.
Hı. Ne var evladım?
Ay. Ay Asuman Hanım, niye geldik biliyor musunuz?
Buyurun.
Sizin bir nallı bir kızınız varmış. Biz onu almaya geldik.
Pardon.
Oğlum talip de kızınıza hanım hanım.
Yok, patates çuvalıydı benim kızım. Tövbe tövbe.
Ay. Aslında öyle teyze. Ben onu okuldan çıkarken gördüm. Ben de orada böyle şey yapıyordum. Usta işleri yapıyordum. Ben ustayım da pardon. Klima yapıyordum orada. Klima bozulmuştu. Onu tamir ediyordum.
Bana bak ırz düşmanı. Git şuradan. Vermiyorum. Benim size verecek kızım yok.
Ne ırz düşmanısı? Aa, davet ediyor oğlum. Hadi gel oturalım. Tamam anne.
Aa, kadına bak, gitti evimin içine otur.
Ah, gelin gelin. Ay bir tas çorbaları da varmış. İçeriz değil mi anne? İçeriz evladım, içeriz. Oturun Asuman Hanım.
Ay sanki kendi evleri.
Tanıyalım. Orada çay görüyorum. Kaç seneden kalmadır acaba? O kadar yani böyle varoş muymuşsunuz? Neymişsiniz acaba?
Bana bakın. Evime zorla kendinizi davet ettirdiniz. Sesimi çıkarmıyorum. Yani Allah misafirsiniz her neyse.
Zorla mı? Teyze ne zorlası? Teyze.
Bana bak evladım.
Mine Mine.
Sabahtan beri bana teyze deyip durma.
Elinizi de öptürmediniz. Niye elinizi öptürmediniz bana?
Ben elime akşam uyumadan önce 60 tane krem sürüyorum be. Onlar genç kalsınlar diye.
Ama yani ya bir susar mısınız?
Ne teyzesi?
Ne kadar konuşuyorsunuz? Ne de olsa yani mustakbel sizin böyle damadınız sayılırım. <laughs> Rüya nerede?
Hey yarabbi. Hey yarabbi, bunlar beni çileden çıkaracaklar. Nereden geldiler? Nereden düştüm bu çileye?
Asuman Hanım, kızınız Rüya nerede?
Size ne efendim?
Nasıl size ne? Biz onu istemeye geldik.
Hem siz kızımın ismini nereden biliyorsunuz?
Bana söyledi teyze. Bana söyledi, ismini söyledi. Benimle buluşabileceğini ve kulüplerde dans edebileceğini söyledi.
He, demek öyle.
Evet.
Rüya sen bir eve geçsem.
Evet evet.
Bir dakika efendim, benim bir küçük bir ufak telefon görüşmem olacak.
Asuman Hanım, Asuman Hanım bir dakika. Kızınızla oğlum aşna fişne yani mercimeği fırına vermişler.
Pardon?
<laughs> Mercimeği fırına vermişler. <laughs>
Hangi mercimek efendim?
Kızınız oğlumdan bebek bekliyor.
Bir dakika, benim buna bir bayılmam lazım. Ay.
Ah, kadıncağız bayıldı.
Allah Allah.
Oğlum yardım et ona. Teyze, teyze yardım edelim.
Git başımdan. Git başımdan. Dur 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 dur. Başımı şişirdin.
Teyze.
Ne var lan? Ne var?
Gel seninle mutluluk dansı yapalım. Teyzeciğim.
Ne var?
Yakında ben senin damadın olacağım.
Ay.
Teyze.
Ay.
Teyze. Ya.
Arkamda pişmiş geldi gibi sırıtma. Defol.
Asuman Hanım, lütfen rica ederim. Gelin oturun da yani konuşalım şu işi.
Bana bak. Bana bakın, ben de size verecek kız yok. Kızıma da suç iftira atmayın, defolun. Defolun gidin evimden.
Hanım hanım.
Kalkın.
Benim menisküs yırtığı olan dizlerim olarak yani olduğunu düşünürsek beni ayağa kaldırmamanı tercih ederim yani. Tavsiye ederim sana şiddetle. Ben ayağa kalkmayacağım.
Bana bak. Kalk ayağa.
Otur şuraya.
Kalk ayağa da altın gününe gideceğim, kalk.
Otur şuraya, senin altınına da gününe de başlarım şimdi ya. Yosma kızın nerede? Çağır şuraya.
Bana bak, benim asabımla oynama. Kızıma da laf atma, kızıma laf attırmam. Sesini kes. Sesini kes, yolarım seni. Yol karı.
Ne?
Gözlüklü dört göz.
Ne? Sen bana mı diyorsun onu?
Bekleyin burada.
Ben kül yutmam.
Ben kızımla konuşup geliyorum. Bekleyin burada.
Ay git konuş ya. Ne konuşacakmış? Anne ne konuşacakmış ki?
Şurada bir konuşayım, bir nefes de alayım.
Nerede kaldı?
Arayalım şu rüyayı da bakalım. Ne fişneler yemiş. Doğru mu söylüyorlar, yalan mı söylüyorlar, ne yapıyorlar? Evet, çalıyor. Alo, Rüya neredesin sen?
Efendim anneciğim.
Neredesin, ne yapıyorsun?
Aa, ben üniversitedeyim, okuldayım yani anne.
Bana bak, buraya şu an benim evimde cinnet geçireceğim. Bak burada, burada.
Ne oldu anne?
Tahmasip isimli bir tane erkek.
Ay o benim aşkım anne. Ben onu seviyorum anne.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Evet anne, ben ona aşığım.
Ah.
O beni istemeye gelecekti.
Ah.
Evet, yaşlı annesini de alıp gelecekti beni istemeye. Sana söylemeyi unuttum da. Anne.
Ay.
Anne.
Ay başıma gelenler. Vay başıma gelenler. Ufacık kafama gelenler. Ay Allah'ım.
Ay bu kadın da ne konuştu kızıyla böyle ya.
Bu şu 45 yaşımda gördüklerim de nelerdi. Bunları da gördükten sonra ben yaşayacaktım. Ben bunlarla gördüm.
Hanım hanım hanım.
Ay.
Ne oldu, bir bitmedi konuşman, gel şuraya.
Ay.
Asuman Hanım.
Ay gerçekten haklıymışsınız aralarında bir. Ay bunlar sevgililer mi?
Ya ben söylemiştim size.
Ay.
Teyze.
Teyze.
Ay canım kızım zevklidir diye ben bunu modacı okutuyordum.
Teyze.
Bu çocuk da ne beğenmiş böyle.
Teyze bak ne diyorum size.
Ay.
Beni küçük sanmayın, hafife almayın. Ben küçük bir klima tamircisiyim sadece.
Ay.
<laughs> Kızınıza da güzel güzel böyle serin havalar verdim klima sayesinde.
Bir dakika. Bir dakika.
O yüzden bana aşık oldu.
Bir dakika siz bir kenara gidin, ben birkaç bir şey daha soracağım. Ayılık bayla bayla gider misiniz Nesrin Hanım?
Eviniz çok güzelmiş Nesrin.
<laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum, nereye gitsem. Hep peşimdeler.
Aa, kaynanam kaçıyor.
Gelme peşimden. Gelme. Hakikaten gelme.
Kaynana kaynana cadı gibi kaynana.
Yeter. Ay yine arayayım şu Rüya'yı.
Ben...
Heh. Alo Rüya.
Efendim anne?
Tamam sen de git yanımdan.
Ya nereye gidecek ki? Anne ben seviyorum o adamı.
Bir dakika kızım bekle. Bir dakika kızım bekle sen. Allah.
Ama anne seviyorum.
Bana bak. Şimdi bunlar senin hakkında kötü kötü şeyler söylüyorlar güya siz bebek falan bekliyormuşsunuz. Neymiş neymiş.
Ne? Ne söylüyorlar anne? Bebek beklemiyoruz ama yani.
Ha işte.
<laughs> Aramızda bir küçük kapışma geçmiş olabilir anne.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ay. Ay yine bayılacağım.
Hiçbir şey anne ya. Şimdiki gençler hep böyle zaten. Ay evlenmeden önce öpüşmek yani suç mu? Ne var bunda?
Sen hele bir eve gel. Ben seni böyle mi büyüttüm? Ben seni böyle mi büyüttüm? Ha?
Ya anne kızma bana. Hadi istiyorlar beni, ver gitsin. Ver ver. Ver, evlenmek istiyorum.
Ben şu fehle parçasını seni usta parçasına vermem. Vermem.
Ya klima ustası anne.
Benim ona verecek bir kızım yok.
Anne çok güzel bir klima tamir eder biliyor musun?
Hay Allah'ım. Hayır. Ya hayır vermeyeceğim. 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 Vermiyorum. Benim öyle bir adam verecek kızım yok. Bu ne ya? Benim öyle dünürlerim olamaz. Hele bir baban duysun bunları. Hele bir baban duysun bunları. Var ya.
Ya duymaz işte. Hem duymak zorunda zaten. Evleneceğim ben bu adamla.
Daha babanla görüşecek bunlar. Babanla görüşecek. Anlatacağım her haşne fişnelerinizi anlatacağım. Tamam Asım sen de git artık yanımızdan, yeter artık git. Ay.
Kızınızı seviyorum. Kızınızı seviyorum.
Rüya dersine bak. Güya seni derse koyuyoruz. Neler yiyormuşsun. Tüh senin suratına.
Anne öyle söyleme, arkadaşlarım duyuyor.
Tüh. Defol. Defol, kapatıyorum. Bir daha arama beni. Arama.
Anne, anne, anne.
Arama. <sighs>
Teyzeciğim, teyzeciğim gitmeyin. Gitmeyin, kızınıza aşığım, seviyorum onu. Hadi onu bana verin.
Defol. Defol peşimden. Defol peşimden.
Teyzeciğim, teyzeciğim, teyzeciğim. Teyze.
Senin şu zibidi yosma anan nerede? Ha? Hı?
Teyze sizi kaybettim.
Nerede? Nesin? Yatağımdan kalk. Yatağımdan kalk. Hadi. Hadi. Naş. Naş. Yatağımdan kalk.
Ay kalkmıyorum. Ne yapacaksın hanım?
Kalk.
Gel şuraya.
Bana bak, defol evimden. Defol çık git.
Yok canım. Ben de gidecektim.
Benim size verecek kızım yok, tamam mı?
<laughs> Hanım gel otur şuraya, seninle konuşmamız lazım.
Tamam.
Gel otur.
Oturuyorum.
Ay sonunda bulabildim sizi. Annelerim, canım annelerim.
Ay, bana anne deme. Deme.
Niye anne? Sen de benim annem sayılırsın.
Ay, nereye otursun?
Evet. Asuman Hanım bir susun lütfen. Bir harareti alalım. Ve sadede gelelim. Yani sebebi ziyaretimiz belli. Sizin var bir kızınız. O da nasıl bir kız neyse. Benim var bir oğlum. Oğlum çok güzel bir klima ustasıdır, söyledik size. Klima tamircisidir. Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız neydi oğlum ismi?
Ay.
Rüya, Rüya. Rüya'yı oğlumuz Tavuş'u istiyoruz. <laughs>
Bana bakın. Bir kere zaten bana kalsa sizin oğlunuza verecek kız yok da daha gelip babası gelmeli. Daha sonra gelip babasından istemelisiniz.
Ay benim kocam Moskova'da. Oradan buraya gelene kadar oho pandemi de var hanım.
Senin koca gitti elden. Kesin kesin orada sarışın çıtı pıtı kızlar böyle la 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 diye elden gitmiştir yani senin koca, merak etme.
Öyle demeyin kayınvalideciğim. Öyle demeyin. Çok kızarım. Bak kızdım.
<laughs> Sen kızı da mı biliyorsun? <laughs> Güldürme beni.
Evet, senin kızına ne kızgınlıklar göstereceğim göreceksin.
Allah Allah.
Böyle o gösteriyorlar ya Aleyna Çakırlar falan, onların gününe düşecek senin kızın. Dur sen dur.
Heh, işte o yüzden de vermiyorum. İşte o yüzden de vermiyorum.
Vermezsen kaçıracağım.
Defoluyorsun. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim, ben de size verecek kız yok.
O zaman seyirciler seyreder ve görür ikinci bölümde kız nasıl kaçırılır onu öğreteceğim. <laughs>
Hele babası gelsin de onunla konuşun. Hadi naş, naş hadi. Gelin kapıya. Gelin defolun. Defolun hadi.
Dur oğlum, senin yanında rahat sanki. Ben de mi orada otursam?
Tövbe tövbe, gitmiyorlar ya. Gitmiyorlar ya.
Oh kız gelsin öyle gideriz yani.
Gitmiyor ya.
Kızı da alıp gideriz.
Hay Allah.
Hanım hanım bir kızı almaya geldik.
Ay.
Ay oğlum emin misin bu kadının kızını almaya? Ay oğlum emin misin bu kadının kızını almaya? Baksana ikide bir bayılıp duruyor. Onun kızı da böyle sana karlık edecekse bayıra bayıra. Oho. Evet işte anne bana bayılarak hizmet edecek. Ama oğlum bu gerçekten bayılıyor.